Kanalıma hoş geldiniz sevgili arkadaşlarım. Bugünkü tarifim kabak helvası, bal kabağından un helvası tarifi ekliyorum. Arkadaşlar gerçekten şahane lezzetli oluyor. Denemediyseniz mutlaka bal kabakları bitmeden deneyin derim. Harika bir lezzet. Benim gördüğünüz gibi şöyle 1 kilo bal kabağını ben doğradım önceden. Şimdi doğraması burada zor olacağı için önceden doğradım ve böyle küp küp doğradım. Tam 1 kilo bal kabağı var şu an doğranmış şekilde. Uygun bir tencereye bal kabağını ekliyorum. Üzerine bir su bardağı şekerini ekleyip bir fincan da suyunu ekliyorum. Biraz şekerinin erimesi lazım. Ocağın altını açtım ve şöyle şekerin biraz erimesi için kaşık yardımı ile birazcık karıştırıyorum. Şimdi kaynamaya başlayınca tencerenin kapağını kapatıp pişmesi için bekleyeceğim. Ve aynen şu an tencerenin kapağını kapatıp bir 25-30 dakika bekliyorum. Ben arada bir açtım. Pişip pişmediğini kontrol ettim ama daha biraz daha lazım. Tekrardan pişirmeye devam ettim. Tam 30 dakikada benim kabaklarım pişti. Böyle derin bir kasenin içine bütün pişen kabağı alalım. Kabakları alalım. Suyuyla beraber alalım. Suyu da gerekli. Boşa gitmesin kesinlikle. Bir blender yardımı ile tamamen püre kıvamına getirelim. Ne kadar güzel püre kıvamına getirirsek helvamız da o kadar güzel olur. Gördüğünüz gibi bu şekilde ben püre kıvamına getirdim. Artık yeterli. Uygun bir tavaya 150 gram tereyağı ekliyorum. Arkadaşlar isterseniz sizler yarı yarıya tereyağı ve sıvı yağı karışımı ekleyebilirsiniz. Ben tereyağını sevdiğim için sadece tereyağı ekledim. Tamamen tercihe bağlı. Biraz erisin. 8 yemek kaşığı sayarak un koyuyorum. Tam 1 kilo kabak püresine 8 yemek kaşığı dolusu un yeterli geliyor. Tam 8 yemek kaşığı geldi şu an.
Zaten ocağımızın altı orta derecede yanıyor ve böyle bir kaşık yardımı ile unumuzu kavurmaya başlayalım. Arkadaşlar aynı evinizde nasıl un helvası yapıyorsanız o şekilde unu kavuracağız. Zaten ben size detaylı bir şekilde unun renginin nasıl olması gerektiğini sırasıyla anlatıyor olacağım. Bu şekilde kavurmaya devam edelim. Zaten 8 yemek kaşığı un olduğu için çabucak kavruluyor un. Bir 10 dakikada kavruluyor. Ben kaşığımı değiştirdim. Yaklaşık 10 dakikadır unu kavuruyorum. Gördüğünüz bu renk aldı. Birazcık altını kısıyorum. En kısık dereceye getirdim. Ve rengi tamamen şu an çok güzel oldu. Daha fazla kavurursak unu yakarız ve tadı güzel olmaz. Şu an benim için çok uygun. Şimdi yavaş yavaş püresini ilave edelim. Ocağın altı tamamen kısık. En kısık derecede ve 3 kepçe kadar kabak püresinden ekleyelim. Karıştıralım. İlk önce bir karıştıralım. Daha sonra kalan kabak püresinin hepsini ekleyeceğiz. Gördüğünüz gibi karıştırdıkça zaten kabak püresi ve un birbirine özleşecek. O kadar çok özleşiyorlar ki böyle ipek gibi bir helva oluyor gerçekten. Şu an ben kabak püresinin hepsini yavaş yavaş koyuyorum. Ara ara 2-3 kepçe olmak şartıyla yavaş yavaş koyuyorum ve karıştırıyorum gördüğünüz gibi. Zaten hızlı bir şekilde de ben karıştırdıkça hızlı bir şekilde kıvam alıyor. Dediğim gibi ocağımın altı en kısık derecede yanmaya devam ediyor. Durmadan karıştırırsak bu arada çok iyi olur. Pürüzsüz güzel bir helvamız olur. Ben kalan bütün pürenin hepsini ekliyorum. Ve tekrar karıştıralım. Biz zaten 5-6 dakika içinde de helvamız hazır olacak.
Gördüğünüz şekilde bir 3-4 dakika ben böyle karıştırmaya devam ettikçe helvam bu kıvamı aldı. Harika, ipek gibi nefis bir helva oldu. Ne kadar pürüzsüz bakın arkadaşlar. Şöyle 1-2 dakika daha karıştırdıktan sonra zaten ocağın altını da kapatacağım. Şu an helvamız oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel bir kıvam aldı. Ben ocağın altını da kapattım. Şöyle bir 5 dakika dinlensin, servis yapayım. Sıcak sıcak da bu helvayı sıcak sıcak da yerseniz çok lezzetli oluyor sıcak. Soğuk da yenebiliyor ama sıcak çok lezzetli oluyor. Böyle karıştırmak da çok zevkli oluyor ayrıca. Şimdi şöyle ben kaşık yardımıyla kaşıkları ıslattım. Kaşık yardımıyla şekil vermeye çalıştım. Daha iyi gözüksün diye. Üzerine bolca tahin gezdirin. Ben üzerine güzel gözükmesi için birazcık da antep fıstığı serpiştirdim. Arkadaşlar servis yaparken yanında pekmezle de servis yapabilirsiniz. Pekmez de üzerine birazcık koyarsanız o da çok yakışıyor bu tatlının üzerine. Böylelikle bugün de bir tarifimizin sonuna geldik. Şimdi size bir de kıvamını göstereyim. Arkadaşlar o kadar çok lezzetli olmuş ki ben tadına baktım. Arkadaşlar bana destek olmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, takip etmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Başka bir tarifte buluşmak üzere. İyi günler diliyorum.